Ben Bayram Karadağ. Genç Türkiye Cumhuriyeti'nin ağır sanayi hamlesinin başladığı, demirle kömürün buluşup çelik olduğu Karabük'ten geliyorum. Türkiye Taş Kömürleri Kurumu'ndan emekli, maden işçisi Bayram Dayı'nın oğluyum. Madencinin sesi olmak için aday oldum. 16 yaşında çırak olarak girdiğim sanayide çırakların, çocuk işçilerinin sesi olmak için aday oldum. 20 yaşından bugüne kadar çalıştığım, 1600 derece sıcaklıkta çelik üreten çelik işçisinin sesi olmak için aday oldum. Kamuda ezilen kamu emekçilerinin sesi olmak, liyakatı geçerli kılmak için aday oldum. Alın teriyle namusluca çalışan sanayicinin, iş adamın, esnafın, doktorun sesi olmak için aday oldum. EYT yasasından mağdur olan Bağkur emekçilerinin de sesi olmak için aday oldum. Öğretmenlerin sesi olmak, ücretli öğretmenliği sona erdirmek, atanamayan öğretmen